Herkesin hakkını verdin mi? Yazık günah değil mi benim cevizliğimi? Dokuz, dört tane benim orada dört dönüm tarlam, elli tane cevizim, on tane ılamurum, eriğim orada, enginarım orada, benim her şeyim orada. Neyi kamulaştırıyor? Kimsin sen kamulaştırıyorsun? Meyra Madencilik gelecek buraya, Lübnanlı şirket, milleti tarlaları talan edecek, içine girilmeyecek, daha ikinci ÇED raporunu alacak. Kime soruyorsun da alıyorsun ÇED raporunu? Milleti sen tarlasını şey yaptın mı? Verdin mi hakkını? Neymiş yüz yetmiş beş milyara dönümünü alacak. Sen bana bu miras mı verdin onu da geleceğim benim tarlamı oradan yüz yetmiş beş liraya alacaksın. Sen bana bir trilyon versen gene ben o tarlayı veremem. Dokuz senedir benim emeğimi kim verdi? Kim harcadı? Hepsi çöpe gitti. Onunkunu parasını ödemiyor, bununkunu parasını ödemiyor. Yok efendim şey e, kamulaştıracak da milletin tarlasını bedavaya getirmek istiyor. Nerede o öyle bir dünya? Varsaydı o bana verse ya bir dört dönüm cevizini diksin, içindeki fidanını aha, şey yapsın. Nerede gördüm ben onu? Benim canım yanıyor canım. Benim tarlam bir tane orada. Böyle yukarıdan döküyor toprağa döküyor. Hani artık barajı yaptın ya şeye.
Yok yok, baraj yok.
Niye oraya dökmüyorsun? Niye getirip milletin tarlasına döküyorsun? Yazık günah değil mi bu köy halkına? Milleti tüketmek istiyor.
Ne ölüye ne var?
Ne?